Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir kart ve kısa kenarının uzunluğu 7 cm olan dikdörtgen şeklinde bir zarf verilmiştir. Bu kart şekil 1'deki gibi kısa kenarları çakışacak biçimde katlandıktan sonra herhangi bir kenarı zarfın uzun kenarı ile çakıştırılarak yerleştirildiğinde her zaman 1 santimetrelik kısmı dışarıda kalıyor. Bu kart katlanmış olarak şekil 2'deki gibi kesildikten sonra açılarak aynı zarfa yerleştirilmek istendiğinde zarfın uzun kenarından taşmaktadır. Buna göre bu zarfın uzun kenarının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi soruda bize verilenlere baktığımız zaman öncelikle bize bir zarf veriliyor ve 7 santimetre boyuna sahip. Daha sonra verilen kart tam ortadan ikiye katlandığı zaman da bu zarfın içine yerleştirildiğinde 1 santimlik kısmı dışarıda kalıyormuş. Burası önemli. Şimdi o zaman buradaki katlanmış kartın şuradaki uzunluğunu bulabilir miyiz? 1 santim dışarıda kaldığı için ve şu kısımda 7 santimetre olduğu için o zaman katlanmış kartın buradaki uzunluğu 8 santimetre olacakmış. Burada eğer kartımız zarfa konulduğu zaman, yani ister bu şekilde konulsun, ister başka bir kenarı bu zarfın diğer uzun kenarına gelecek şekilde konulsun, sürekli 1 santimetrelik kısmı dışarıda kalıyormuş. Buradan da şunu anlamamız gerekiyor aslında. Katlanmış kartımız bir kareden oluşuyor. Çünkü hangi şekilde yerleştirilirse yerleştirilsin, ister bu kenarı zarfın uzun kenarıyla çakıştırılacak şekilde, isterse bu kenarı çakıştırılacak şekilde yerleştirilsin, hep 1 santimlik kısmı dışarıda kalıyormuş. Bu da bize bu katlanmış kartın bir kare olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burası da 8 santim olacaktır. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Aslında katlanmış kart açıldığında buradaki uzunluğunun 16 santimetre olduğunu görüyoruz. Şimdi şekil 2'ye geldiğimiz zaman katlanmış kartımız 3,5 santim olacak şekilde kesildiği zaman ve tekrardan açıldığında bu sefer zarfın uzun kenarından taşıyormuş. Yani o zaman daha büyük oluyormuş, sığmıyormuş. O zaman şöyle düşünelim. Bu kart açıldığı zaman 16 santim oluyordu. Kenarlarından 3,5 santim, 3,5 santim de gitmiş olur. Sonuçta katlanmış bir şekilde kesildiği için 2 tane 3,5 kaybetmiş oluruz. Dolayısıyla kalan kısmı bulmak için de 16'dan 2 tane 3,5'u yani 7'yi çıkartmamız lazım. Çıkartırsak da buranın 9 santim olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani aslında son durumda kesildikten sonraki kartın uzunluğu 9 santim. O zaman burada şöyle düşüneceğiz. Zarfın kenar uzunluğunu Z olarak gösterirsek o zaman zarfın kenar uzunluğu 9 santimetreden daha kısa olacak. Çünkü buradaki kartımız açıldıktan sonra zarfın uzun Taşıyor. Dolayısıyla bir de alt sınır bulalım. Alt sınırı da yukarıdan bakacağız. Katlanmış bir haldeyken yani 8 santimken bir zarfın içine yerleştirebiliyorduk. O halde 8'den de büyük olması gerekiyor. Tabii ki biz bunları köklü olarak düşüneceğiz. Kök 64 ile kök 81 arasında olarak alırsak zarfın uzunluğu da işte bu iki sayı arasında olacak. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman 2'yi kökün içerisine aldığımızda 2'nin karesi olarak girecek. Yani 4 çarpı 15'ten kök 60 olacaktır. Ama kök 60 bu aralıkta olmadığı için alamıyoruz. 6'yı kökün içerisine aldığımızda 36 çarpı 2'den kök 72 oluyor. Kök 72 evet bu aralıkta olduğu için B seçeneği olabilir. Bir de C ile D'ye de bakalım son olarak. 3'ü kökün içerisine aldığımızda 9 çarpı 10'dan kök 90, 4'ü kökün içerisine aldığımızda da 16 çarpı 6'dan kök 96 oluyor. Yani kök 90 ile kök 96 zaten bu aralıkta olmadığı için C, D ve A şıkları olamayacak. Doğru cevap B seçeneğidir diyebiliriz.